Ormanları yok ettik, gölleri, nehirleri kuruttuk, tarımımızı yok ettik. Türkiye, bu ülke zeytin üretiminde dünyadaki en yüksek payı olan 5 ülkeden biriyken zeytinciliği mahvettik. Bütün doğa, hayvanlar, flora, her şey, her şey bizim egemenliğimizde. Ama durum öyle değil.
Bir övgü değil, bir gerçeği ortaya çıkarmak için buradayız. Söz sanatları insanın kanındadır. Diğer sanatlar da elbette çok önemli insanların ruhunu eğitmesi açısından ama söz sanatları o kadar önemli ki, bakın dünyayı şekillendiren şey sözdür.
And at the end of which everyone looks at each other more or less helplessly and utterly bewildered.
Like we learn from the detective fiction, the perpetrator is usually already stigmatized somehow, it is around.
Yani narrative'den, hikaye etmekten gelen bir kavram olarak. Son yılların modası gibi görünse de dünyanın bütün ülkelerinde ve bizim ülkemizde de edebiyat yapılan bütün ülkelerinde aslında kadim yazarlar hep doğadan bahsetmişler.
Kadın kahraman üzerinden yapmamın doğayla ilişkili bir roman yazarken mekan dendi demin. Evet, mekan zeytinliklerdi. Mekan olarak orayı seçtim.
Şey, İstanbul'da oturduğun zaman İstanbul'un ruh durumu içinde oluyorsun. Burada Bodrum'da olursan işte biraz da boş vermiş Akdeniz'de işte hiçbir şeye acele etmeyen bir insan ruhuna gidiyorsun.
Kumlara daldırdım. Güzel dünyanın kumlarına.
Önce insanca bir söylenişi var merhabanın. Üstelik anlamı da güzel. Rahat edin. Benden size kötülük gelmez demektir. Sevgili Zülfü Livaneli'nin şarkısında söylediği gibi dünyayı da güzellik kurtaracak. Barış ve kültürün provokatörü olmak zorundayız. Bir provokatör olunacaksa barış ve kültürün provokatörü olunmak zorunda. Eşsiz kentimiz Cevat Şakir gibi bugüne kadar nice tarihi kişiliklere, sanatçılara, düşün insanlarına ve yaşam dolu halkına tarihiyle, kültürüyle, doğal güzellikleriyle hayran olunan ve yaşamaktan büyük mutluluk duyulan bir memleket olmuştur. Bodrum'da yaşayan herkesin her şeyden önce Bodrum'a olan duygu bağını güçlendirmek ve bu ortak duygunun hep birlikte birer parçası olma ve işbirliği içinde olma arzusundayız. Sevgili Yorgo Papandreou'nun dün konuşmasında değindiği ve kendisiyle aynı fikirde olduğum gibi. Çünkü işbirliği saygıyı, sevgiyi beraberinde getirir. Güzellikler yaratacak ve güzellikleri büyütecek işbirliklerine ihtiyacımız var. Sevgili Claudia, dünkü konuşmanızdan çok etkilendik. Dedin ki eğer birine çok yakınsanız onun hakkında bir şeyler öğrenmek için çaba sarf edersiniz. Bu bağlamda ülkelerimiz birbirlerinin kültürü ve hakları konusunda çok şey öğrenme fırsatı elde etti. İşte bu rol edebiyatın rolü, edebiyatın birleştirici gücü. Bizler de bu sebeple Livaneli Vakfı ile birlikte Akdeniz Edebiyat Günlerini planlayarak bu güce güç katmak istedik. Ve Akdeniz Edebiyat Günleri'nin son günü olan bugün Halikarnas Balıkçısı anma etkinlikleri kapsamında sizlerle birlikte büyük bir mutlulukla 17 Nisan'ı Dünya Merhaba Günü ilan ediyoruz. Merhaba filozofların son halkası. Merhaba Anadolu'nun avukatı. Merhaba ekmek ardı koşanların güneş yanığı. Kuru yüzü, güneşte yer yer sararmış darmadağınık saçlı güleç yüzü. Sen bize sözcüklerin, cümlelerin, duyguların ve özgürlüklerin mirasısın. Merhaba Halikarnas Balıkçısı. Merhaba.
Merhaba Bodrum'a, merhaba, merhaba Bodrum'a, merhaba.
Öyle bastı sevdiğim, bıçaklar saplandı yüreğime. Dibinde mavi yosun, kıyıda bir çıplak adam.
Camların oyununa, uyanık dudaklara yazarım adını.
Sevgili Zülfü Livaneli'ye, sevgili Claudio'ya ve sevgili Yorgo Papandreou'nun huzurlarında Bodrum'un daimi kültür ve sanat elçisi beratını takdim ediyorum.
Bey de açılış konuşmasında bahsetti.
Teşekkür, merhaba Cevat Şakir.
Hoşça kal ara. Ha, ara filan. Hoşça kal ara.
Sadun Tanju'nun yazıları Arabilerin fotoğraflarıyla yayınlanmış bir seri.